Herkese yeni bir bölümden daha merhaba. Brescia kariyerimiz dolu dizgin devam ediyor. bir nokta üç milyona Abilgard ile kulübüyle anlaşmıştık. Şimdi oyuncuyla teklif yapacağız. Anlaşacağız. Bütçede küçük bir hesaplama yapmamız gerekiyor. Maaş bütçesini tutturabilmek için. Pakera otuz iki yaşında yaşlı bir futbolcu. Bisoli var şu anda ön libero'da. Onun yedeği olarak Abilgard'ı bulduk. Güçlü bir futbolcu. Fiziksel olarak Danimarkalı, uzun boylu. Fiziki özellikleri güzel. Kendisini takımımıza bağlamaya çalışacağız. İlla iki yıllık sözleşme istiyor. Tekrardan üç yılı bir zorlayalım. Ve kabul ettiriyoruz. İyi bir futbolcuyu aldık. Bakalım bir pürüz çıkmaz inşallah. Komo'dan alıyoruz. Fiziki özellikleri gayet güzel. Francesconi var. Genç bir yetenek. Bunu da kadromuza katmaya çalışıyoruz. Gelecek vadeden bir futbolcu. Şimdilik kulübüyle anlaşmaya çalışıyoruz. Düşük bir bonservisi var. Kabul ettiler. Umarım bir sorun çıkmaz. Ve Francesconi ile sözleşme de imzalayacağız şimdi. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Genç bir yetenek. Sözleşme pazarlığı yapacağız. Yine ufak bir bütçe ayarı yapıyoruz. üç yıllık bir sözleşme. Belirli maça çıktıktan sonraki ücretlerinde biraz ayarlama yapalım. Çok aşırı maaş bütçesinde şişirmeyelim. Ve şu anda anlaşma sağladık. Genç yetenek de kadromuza katılacak, bir sorun çıkmazsa. Ve Abilgard geliyor. yirmi yedi yaşındaki orta sahayı kadromuza katmış bulunuyoruz böylece. Ligin devre arasında lider tamamladık şu anda. Sezon arasındayız. Maçlar başlayana kadar transferlerimize devam edeceğiz. Yönetim bizden memnun. Taraftar da memnun.
Magneviti'ye transfer teklifi var Cremonese'den. Tabii ki hem düşük fiyat hem de gelecek vadeden oyuncu. Francesconi'ye Modena'da sözleşme önermiş. Bakalım hangimizi seçecek. Bianchi, Olzer haftanın takımındalar. Antonio Papadopoulos çok iyi bir stoper. Dortmund'da imza attırmayı deneyelim. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Bu tarz kaliteli boşa çıkmış oyuncuları da değerlendirmeye çalışacağız. Nasıl bir maaş versek, sözleşmeyi nereden başlatsak direkt reddetmez. Şimdi bir teklifimizi yapalım. Küçük bir iyileştirme daha yapalım. Evet, o da küçük bir düzeltme yaptı. Ortada buluşalım. Sözleşme süresini de uzatalım ve kabul ediyor. Sözleşmesi bitince gelecek yalnız. Papetti'ye de Udinese teklif yaptı. bir nokta üç milyon çok az. Mancini'ye transfer listesine koyduk. Üçüncü forvetimizi. Kiralık teklifini reddediyoruz. Colorado M L S'ten teklif geldi. Biraz pazarlık yapalım bakalım kabul edecekler mi? Ve kabul ediyorlar. Umarım Mancini de sorun çıkartmaz. Maaş yükünden kurtuluruz Mancini'nin. Zaten çok fazla oynatmıyoruz. Papetti'ye gelen teklifi de on milyon olarak bakalım kabul edecekler mi? Etmediler. Bizim için daha iyi.
Ve Francesconi bizle sözleşme imzalamayı kabul ediyor. Bu genç yeteneği hemen kapıyoruz. Daha henüz on dokuz yaşında. Çok çok kaliteli bir ayak. Hemen kulübümüze kattık onu. Fogliata'ya transfer teklifi var. Biraz şartları zorlayalım bakalım. Belki elden çıkartabiliriz. bir nokta üç milyon istedik. Pazarlık yapıyorlar. bir milyon diyelim. Taksitsiz, taksitsiz hali bir milyon teklifini gönderelim. Pazarlıksız bir teklif yaptılar. Bunu da kabul edip Fogliata'yı satıyoruz. Kendisi de kabul ederse Empoli'ye Serie A'ya göndereceğiz. Pablo Ramon sözleşmesi bitiyor. Real Madrid'de şu anda sözleşmesi var. Sezon sonu bitecek. İyi bir defans oyuncusu. Özellikle ayağını iyi kullanıyor. Onu iyi değerlendirmemiz lazım. Kadromuza katarsak önümüzdeki sezonun başı için çok çok iyi olur. Bu hatlerde biraz sıkıntı var. Ve kabul ediyor. Şimdi bir sözleşme önerelim. dört yıllık olacak. Bir stoper daha alırsak savunma işini çözeceğiz. Önümüzdeki sene de mevcut oyuncularla da sözleşme yenilemiştik. Hem yedek defanslarımız hem de ilk on birimiz kuvvetli olacak. Güçlü oyuncular aldık. iki nokta dört milyonda sözleşme fesih bedeli var. Ve anlaşıyoruz. Ramon'la Pablo Ramon yirmi iki yaşında genç bir stoper. Real Madrid'le sözleşmesi bitecek. Papadopoulos Venezia ile tekrar görüşmek istedi. Bakalım bize bir cevap verecek mi? Ve Papadopoulos teklifimizi kabul etti. Bize gelmek istiyor. bir Temmuz iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek. Transfer Dortmund ile sözleşmesi şu anda yarım sezon daha devam ediyor. Güzel bir savunmayı aldık. Sezonun ikinci yarısına da az kaldı. Maçlar da başlayacak. Ve Fogliata da gitmeyi kabul ediyor. bir nokta bir milyon transfer bütçemize yönetim ekleyecek. Buradan gelen paradan gayet güzel. Südtirol maçı var. Maç hazırlığımızı da yapalım. Maçlar başlasa da transfer sezonu devam edecek. Maçlarla birlikte transferlere de devam edeceğiz yine. Bu bölümün de artık sonuna yaklaşıyoruz. Scales küçük bir sakatlık yaşıyor. Birkaç hafta bizden uzak kalacak. Umarım en kısa zamanda döner. Bakalım Ramon da teklifimizi kabul edecek mi? Derken kabul ediyor. Ramon da sezon başında gelecek. Artık önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.